sekiz çarpımları on üç olan iki sayıdan birisi hangisidir diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada genelde iki kare farkını düşüneceğiz. Şimdi bir eşleniklerini düşünebilirsiniz. E, mesela atıyorum beş artı kök üçün eşleniği beş eksi kök üç olur. Niye böyle yapıyorum? Çünkü bunları topladığımızda on çıkması lazım. Yani şu kök sayıların olmaması lazım ki toplamları böyle rasyonel sayı çıksın, değil mi? Bu beş artı kök üç ile beş eksi kök üçün çarpımı ne oluyor arkadaşlar? iki kare farkından yirmi beş eksi üçten çarpımları yirmi iki oluyor. Bak dört eksi kök üç dört artı kök üç. Yani bunun eşleniği dört artı kök üç. Toplamları ne olur? Eksi kök üç artı kök üç gider sekiz. Bak toplamları şartını sağladım. Bunların arkadaşlar iki kare farkından dolayı yazıyorum. Üşenmeden yazıyorum. dört eksi kök üç çarpı dört artı kök üç. Şimdi iki kare farkı ne? A eksi B çarpı A artı B olduğunda A kare eksi B kare olması. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Birincinin karesi ne? dördün karesi on altı. Kök üçün karesi ikincinin karesi ne? üç. on altı eksi üçten on üç. Çarpımları da on üç çıkıyor. Cevabımız B.